Çanakkale Belediyesi YouTube kanalındayız. Bugünkü programımızın adı ve yeni olan ve Çanakkale'de de bunu yaşatmaya çalışacağımız Bir Başarı Öyküsü adı altında bu programı sunacağız. Bu programın ilk konu Çanakkale Belediyespor Voleybol takımının baş antrenörü Sayın Vedat Mekik. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Biz tabii Vedat hocamızı Mekik demeyelim, biz Vedat Hoca diyelim. Çünkü antrenörlerimize hep biz hoca diyoruz. Sizi bir tanıyalım, başarılarınızı, nasıl bu işe girdiğinizi ve Çanakkale'yi neden tercih ettiğinizi bize anlatırsanız seviniriz.
Tabii. İlk antrenörlük deneyimim oyuncu olarak da formasını giydiğim Değirmendere Spor'da başladı. Yıldız ve erkek genç takımlarıyla başlayan serüven 99 depreminden sonra bayan takımlarıyla devam etti. Ta ki 2007 yılında Çanakkale Belediyespor'a transfer olana kadar Değirmendere Spor'da çalıştım. 2007 yılında gelen teklifle Çanakkale Belediyespor'un antrenörlüğünü yapmaya başladım. Benim için Çanakkale Belediyespor'da iki dönem var. Bu iki dönem 2007 ve 2004 yılları arasını kapsayan 7 sezonluk 2014, evet 2014 senesini kapsayan bir dönemdi.
2007, 2014 galiba. 2014.
Bu dönemde Çanakkale Belediyespor'da başarılara imza attık. Bu geçen sürede 6 yarı final, 3 final yaşadık. Bir kez de Sultanlar Ligi'ne çıkma başarısı göstermiştik. 2012-2013 sezonuydu. Bu bizim için büyük bir başarıydı. Bunu da her zaman anlatırız. Daha sonra araya biraz ayrılık girdi. Bir 5 yıl kadar ben başka kulüplerde çalıştım. Ama en son yine 2019 yılında gelen teklifle son 3 sezondur da Çanakkale Belediyespor'da çalışmalarımız devam ediyor.
Devam ediyor. Hocam şimdi tabii voleybol çok farklı bir düzeye geldi. İşte olimpiyatlardaki derecelerimiz, işte Dünya Kupası'ndaki başarımız, Avrupa Şampiyonası'ndaki başarımız, Milletler Ligi'ndeki başarımız. Tabii bu başarının Türkiye'ye yansıması çok farklı ama Çanakkale'de büyük bir ölçüde yansıdığını zannediyoruz biz. Bununla ilgili bir şey söyleyebilir misiniz?
Tabii ki yani geçen yıl işte 2020'de ertelenen olimpiyat 2021 yılına ertelendi. Olimpiyat öncesinde de bir Milletler Ligi oynadık. Bir ayağı Türkiye'de de oldu. Bu Milletler Ligi'nde almış olduğumuz başarılar, daha sonra olimpiyatta almış olduğumuz başarılar, olimpiyattan sonra da Avrupa Kupası'nda almış olduğumuz başarılar özellikle kadın voleyboluna ilgiyi bütün ülkede olduğu gibi Çanakkale'de de arttırdı. Bunun artışlarının şeyini zaten görüyoruz. Yani etkisini görüyoruz. İşte voleybol okulları açılıyor, yeni yeni kulüpler kuruluyor. Şu an ilimizde iki tane ikincilik, bir tane de birincilikte mücadele eden takımlar.
Evet. Biga ve Bayramiç galiba değil mi?
Evet, Biga değil, Çan.
Çan mı?
Çan.
Pardon.
Çan Gençlik Spor Kulübü ve Yeşil Bayramiç Spor Kulübü Türkiye 2.
Yeşil.
Ligi'nde mücadele ediyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam Çan devreyi lider bitirdi.
Evet.
Bayramiç de peşinden 3 ya da 4. sırada olduğunu biliyorum. Yani başarılarla devam ediyor.
Çünkü Çan bir ara Sultanlar Ligi'nde de yer aldı.
Evet, Çan Sultanlar Ligi tecrübesi yaşadı ama bunu sürdüremedi. Bunun çeşitli sebepleri olabilir ama biz onu şey yapmıyoruz. Önemli olan Çan, Bayramiç gibi ilçelerde voleybol kültürünün yerleşmesi ve bunun hala da sürüyor olması bizim için önemli.
Yüksek olması, evet.
Ben oradaki şu anda sürdüren arkadaşları da canı gönülden tebrik ediyorum ve her zaman da desteklemek için arkalarında olduklarını söylüyoruz Çanakkale.
Evet. Bayramiç'te bildiğim kadarıyla Mehmet Hoca var. Mehmet Hoca oradaki bütün ailelerle diyalogları muazzam bir şekilde iletişim halinde ve kız çocuklarına hedef gösteriyor. Yani siz bu sporu yapın, hedefinizde 18 Mart Üniversitesi'nde beden eğitim bölümünde, antrenörlük bölümünde bir yer bulabilirsiniz. Ve oradaki çocukların eğitiminde ve öğretiminde de muazzam bir yükseliş gösterdi. Tabii kendilerine buradan teşekkür etmek lazım. Bütün ilçelerde bu tip organizasyonların olması, bu tip kişilerin, bu sporu seven kişilerin çoğalması en büyük temennimiz. Peki Çanakkale Belediyespor'un bu seneki hedefi biraz arkalarda kaldık ama herhalde zaman içinde bu ilk dörde girebilmemiz için bir transfer mi gerekiyor, farklı bir şeye mi girmemiz gerekiyor? Yoksa elimizdeki elemanlarla bu sene yapıp önümüzdeki senenin bir hedefi var mı?
Şimdi Çanakkale Belediyespor, ben çalıştığım dönemden beri Çanakkale Belediyespor'un hedefleri her zaman büyük olur. Yani her zaman üstleri hedefleyen, yukarıları hedefleyen ama bununla birlikte tabii ki çok fazla açılmadan, yani bütçe anlamında çok fazla açılmadan mütevazi bütçelerle başarıyı yakalamaktır bizim esas amacımız.
Evet.
Son 3 yıldır da bunu yapmaya çalışıyoruz ki ilk yıl çok mütevazi bir bütçeyle playoff oynama şansını yakalamıştık. Geçen sene son anda Covid'e yakalandığımız için o şansımızı kaybetmiştik. Bu sene biraz daha genç takım ama şöyle bir genç takım, bu takımı bir çatı olarak tutup bunu birkaç sene takımı koruyup birkaç sene içerisinde başarıya ulaşmak.
Evet.
Aynı zamanda da son 3 yılda da biz altyapıdan çıkarttığımız oyuncuları, ben ilk geldiğim sene 4 tane, geçen yıl 3 tane, bu yılda tekrar 3 tane oyuncumu altyapıdan A takıma kazandırdım. Önemli olan bu altyapıdan çıkan oyuncuların A takıma monte etmek, onları da yükselterek devam etmek amacındayız.
Evet.
Yani bu esas amacımız hani transfer etmekten ziyade dışarıdan kendi oyuncularımızla, kendi yağımızla kavrulabileceğimiz bir sistem haline getirip, biraz önce de söyledim, <clears throat> çatıyı koruyup o oyuncularla başarıyı daha çabuk yakalamak bizim en büyük hedefimiz olacak.
Gelmek. Evet. Hedeflerimiz.
Yani bu sene biraz daha genç takım, inanıyorum ki ilk devre talihsiz sonuçlar aldık. Şu an hak etmediğimiz bir yerdeyiz. Ama ikinci devre biz bunu aşıp takımımızın ismini de daha yukarılara yazdıracağımıza eminiz. Çünkü bir takım şeyleri atlattık. Hastalıktı, sakatlıktı. Şu an önümüz açık. Bu hafta da Edremit Belediyesi ile başlayan bir grafiğimiz devam edecek.
Evet. İkinci devre başlamış olacak.
Evet.
Şimdi tabii biz Sultanlar Ligi'ndeyken hiç unutmam, biz de tabii bazı maçlarına gittik müsait olduğumuzda. Milli takımımızın liberosu bile bizde oynadı, yani bizden geçti gitti diye ben hep düşünürüm. Şu an Eczacıbaşı'nda oynuyor herhalde Simge.
Evet, Eczacıbaşı'nda.
Muazzam bir libero. Şimdi Çanakkale'de çok kişi bilir ama çok kişi de bilmeyebilir. Yani tabii bunun yanında da çok kişiler de gelmiştir ama şu an için milli takımı düşündüğümüz zaman önümüzde bir Simge'yi görüyoruz. Muhakkak o buradayken altyapıda çalışan çocuklarımızın da onu bir idol olarak görüp bir hedef olarak gösterip kendilerine örnek bir sporcu olarak seçtiklerine inanıyorum ben de. Ne dersiniz bu aşamalara?
Şimdi Simge'nin evet Çanakkale Belediyespor'da oynamış olması, bizim Çanakkale Belediyespor'a hizmet etmiş olması, daha sonrasında da Eczacıbaşı'na transfer olarak önünü açmış olması ve milli takıma da uzun yıllardır hizmet ediyor olması, ben de bir Çanakkale'li veya bir antrenör olarak bundan gurur duyuyorum.
Antrenör olarak tabii. Tabii.
Yani sonuçta bizim parkemize ayak basmış, bizim topumuzu ellemiş, aynı suyu birlikte içtiğimiz kardeşimiz buralarda oynuyorsa biz bundan gurur duyarız.
Evet. Tabii teri var yani en azından. Evet. Evet.
Çanakkale Belediyespor'un en büyük özelliklerinden bir tanesi üst seviyede liglerde mücadele ediyor olması. Bu altyapı oyuncularına gösterilebilecek en büyük hedeflerdendir.
Hedef, evet.
Yani şimdi üst seviyelerde derken işte birinci ligde mücadele ediyoruz. Bir oyuncuya eğer hedef göstermiyorsanız o oyuncunun bir yerden sonra oyunculuk kariyeri sona erebilir. Ha, bu demek değildir ki 100 tane oyuncunun da 100'ünün o hedefe ulaşması.
Hedefi aynısı.
<clears throat> Ama işte bu 100 kişinin o hedefe yürürken rekabet etmesi, bu rekabetin de kaliteyi arttırması bizim en büyük hedefimizdir.
Evet. İçinde bulunması tabii. Evet.
Biz bu kaliteyi arttırarak, o rekabeti arttırarak kalitenin de önüne geçmiş oluyoruz.
Geçin.
Yani bu yüzden de takımın da kalitesi yükseliyor, şehrin de kalitesi yükseliyor.
Takımın da kalitesi artıyor. Evet.
Sonuçta televizyon veriyor, işte YouTube kanalları veriyor maçları. Bu da izlenirliği arttırıyor.
Evet.
Bu da voleybola ilginin her geçen gün artıyor olmasına neden oluyor. Yani bu yıl baktığımızda, şimdi mesela geçen yıllara baktığımızda voleybol okulu nerede var ya da voleybol spor okulu <clears throat> nerede var diye baktığımızda sadece Belediyespor vardı.
Belediye sporu var.
Yani bu işi lokomotif olarak götüren ekip Belediyespor'du. Ama şimdi özel spor okullarının da açıldığını, hatta büyük kulüplerin Çanakkale'de isimleri kullanılarak spor okulları açtığını.
Evet. İsimlerini kullanarak. Bu bazı diğer branşlarda da bu şey aktif, evet.
Evet var. Orada da basketbolda da gördüm
Var öyle aktif onlarda.
aktif olarak açıldığını. Bu da spora olan ilginin artması bizleri mutlu ediyor hocam. Seni de mutlu ettiği gibi beni de mutlu ediyor.
Çok güzel. Tabii tabii. Tabii. Vedat Hocam şimdi tabii sohbete devam edelim de bu spor okullarınızda olan yani 200'e yakın olan öğrencilerin velileri size inanılmaz destek veriyor ki bu kadar çocuklarını buraya bir gönderiyor. Demek ki bir güvence, bir güven, bir itimat var. Tabii bunu sağlamak sizlerin elinde. Tabii sizlerin bu sağladığınız şeylere, oranlara kimler destek veriyor? Yani belediye başkanımız herhalde buradan elini çekmemesi lazım. Çok büyük destek olduğunu zaten görüyoruz. Her maçınıza geliyor. Bence altyapıya da önem verdiğiniz için desteklerini esirgemediğini düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Şimdi bizim siz de bilirsiniz ki hocam aile desteği çok önemli.
Evet.
Ailenin sporcu üzerinde, o kendi kızı üzerindeki desteği inanılmaz bizi rahatlatan bir destek oluyor. Zaten aile, okul ve kulüp işbirliği başarıyı destekleyen en büyük etkenlerden bir tanesi.
Başarıyı getir. Üç ayak olması lazım yani.
Aile eğer desteğini çekerse bizim daha fazla ilerleme şansımız olmaz. Aile desteği tabii ki biraz önce de söylediğiniz belediyenin desteği. Biz belediye başkanımıza her zaman bu teşekkürümüzü sunuyoruz. Belediye başkanımız bu işten büyük keyif alıyor. Hatta kendi altyapımızdan yetişen oyuncuların oynaması belediye başkanımızın daha çok hoşuna gidiyor.
Evet, hoşuna.
Bunu desteklemek için de her fırsatta altyapıya olan önemini bizlere kendisi vurguluyor.
Gösteriyor, evet.
Biz belediye başkanımıza Bu konuda her fırsatta teşekkürlerimizi sunuyoruz bize sağladıkları destekler için. Ailelerin desteği artmalı, daha çok desteklemeliler. Bu işin hem spor yaparak hem de eğitimle olacağını biz her fırsatta ailelere anlatıyoruz.
Evet.
Yani hem sporun hem okulun aynı anda yürüyebileceğini bu başarılı olmuş öğrencileri örnek göstererek de bu işe aileleri teşvik etmeye çalışıyoruz hocam.
Evet. Tabii sporda başarılı olan öğrencinin de okuldaki eğitim öğretim ayağı da herhalde o da üst düzeyde, ikisi eşdeğerde gitmesi lazım ki yani aile dememesi lazım. Yani ben spora gönderiyorum, eğitimden öğretimden uzak kalıyor. Böyle bir düşünce olduğunu zannetmiyorum ben zaten. Çanakkale çünkü eğitim öğretime de ve spora da çok önem veren bir kent. Bu kentte yaşadığımız için de bizler de mutluyuz. Bu çocukları da en iyi şekilde seçtikleri branşları en iyi şekilde öğretmek de bizim bir görevimiz olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden söyleşimiz gayet güzeldi. Bilemiyorum sizin katmak istediğiniz, düşüncelerimize ilave etmek istediğiniz bir şeyler varsa hocam dinleriz sizi biz.
Ben okul ve spor işbirliğinin ya da bir arada götürebileceğinin örneklerinden son olarak bahsetmek istiyorum. Spor bir kere biliyorsun hocam, siz de yıllarca bu işe emek verdiniz, gönül verdiniz. Sporcu bir kere bir disiplinle yetişiyor. Bu disiplini hem günlük yaşantısında hem de okul yaşantısında onu programlamayı, onu düzene sokmayı, hatta bu kendi gelişiminde yemesine içmesine kadar geçen süre zarfında bile bu programlanmış oluyor.
Evet.
Bu programlanmayı sürdürebilen, hayata geçirebilen sporcular hem spor yaşantısında da hem de okul yaşantısında da hem akademik kariyerinde de sürdürebiliyor ki örnekleri var.
Evet.
Biraz önce de bahsettim. Birçok öğrencim var. İşte öğretmen olmuş öğrencilerim var. Daha önce spor yapmış, avukat olmuş öğrencilerim var.
Hı hı.
Hatta doktor olmuş öğrencilerim var.
Evet.
Muhakkak sizin de var hayatın içinden.
Hayatın içinden bir yönleniyor tabii.
Evet, hem sporu hem de eğitimi bir arada götüren, daha sonra da iş hayatına, akademik kariyerine bu düzen ve disiplinle devam eden ve örneklerini çoğaltabileceğimiz bir sürü öğrenci kardeşlerimiz var.
Evet. Evet. İşte yaşamın mutlu anı bu.
Ay, evet, evet.
Yaşamın mutlu anı.
Evet, evet. Mutlu son.
İnsanlar bunları duydukça tabii çok güzel bir şey çıkıyor ortaya.
Evet, evet. Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Biz Çanakkale Belediyesi'nin YouTube kanalındaydık. Bir Başarı Öyküsü programı adı altında Belediyespor Voleybol Baş Antrenörü Vedat Mekik'lendik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.